Selamlar arkadaşlar. Her yorumum birden bütün en yüksek hayrına, kolektife şifa olmasına niyet ediyorum. Bugünün enerjisi 6. Bugün enerjimizin gerçekten özel ve size harika bir yorum getirmesini, rehberlik etmesine niyet ediyorum. Bugünün enerjisi 6. Yani denge, uyum, güven ön planda olacak. Bu enerjinin bize sunduğu fırsatları değerlendirmek, içsel huzurumuzu bulmak ve güçlendirmek için harika bir gün. Unutmayın, her günün enerjisi farklıdır ve her burç o günkü enerjilerden farklı etkiler alır. Ancak yapacağım bu genel yorumlar birden bütün en yüksek hayrına katkı sağlasın diye özelleştirilmiş bir rehberlik sunuyor. Şimdi kahvemizin dibine bakalım ve evrenin bize ne göndermek istediği mesajlara odaklanalım. Evet, ya nasip diyelim her zaman olduğu gibi. Evet. Şu kahve falının dibinde çok güçlü bir mesaj var. Enerjimiz de bugün 6 olduğu için ilişkilerde dengeyi, içsel huzuru bulmak ve güven duygusunu pekiştirmek ön planda olacak. Falımızdaki kalp şeklinde özellikle ilişkilerde yeni bir dönüm noktasının yaklaştığını gösteriyor. Eğer uzun zamandır bu ilişki içinde kendinizi sevdiklerinize daha yakın, daha derin bir bağ kurmasını arzuluyorsanız evren size bu fırsatları sunacak. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Çünkü bu süreçte güzel gelişmeler yaşanacak. Ayrıca kahvenizin içinde beliren şekilli, şekilsiz birçok yol görüyorum. Bir yeni yol, yeni bir yol, yeni bir yön alacağınız anlamına geliyor. Şu an biraz belirsizlik hissediyor olabilirsiniz. Ama evren size en doğru yolu gösterecektir. İçsel rehberliğinize güvenin. Çünkü doğru adımlar attığınızı hissedeceksiniz. Yaşam emin adımlarla ilerlemek için şu an sizin kalbinize ilham veriyor. Bugünkü evrensel enerjilerin de etkisiyle çevremizle olan ilişkilerinizde dengeyi bulmaya çalışın. Lütfen sabırlı olun. Kendinize ve başkalarına zaman ayırın. İletişim kurarken de samimi, nazik ve güven verici olmaya özen gösterin. Unutmayın, her şeyin bir zamanı var ve doğru zaman geldiğinde güzel gelişmeler sizi kucaklıyor olacak. Sağlıklı, keyifli, huzurlu bir gün diliyorum. Her şeye rağmen kendinizde, kalbinizin sesinin rehberliğine güvenerek ilerlemeyi seçin.